Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için hemen çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin harika fotoları yayınlandı arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.